Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kol yarışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar ben buraya geçtim. 360'a katılıyorum. Ondan sonra ben bayağı bir reward verdim şu anlık. Tekrardan 34 milyar güç yaptım. Genelde gücüm 82 milyardı. Bayağı bir reward verdim. Şimdi şeyi çok rahat yenebilirim, parçalayıcı dokümanı. Bir yandan etkinlik yumurtası alıyorum. İki etkinlik yumurtası aldım hemen. Şuradan ilkini açalım. İlkten Crayon Spider. Omega gelir mi bir tane daha? Ah be. Bu arada arkadaşlar bu glitch kit'i ben aldım. Arkadaşıma alasıya kadar ödünç verdim. <clears throat> O aldığımda da şey bana verecek. Bu nükleer sığınağa da geçmeye çalışacağım bu arada arkadaşlar. Şimdi burada benim hiç arkadaşım yok şu anlık beni destekleyen. Burada gördüğünüz gibi dünya boost'u var. Burada yine en hızlı kasılmanın yöntemi el gücü olduğu için ben burada el gücü kasıyorum. Ondan sonra 34 milyar güç yaptım. Genelde benim söylediğim gibi 2 milyardı. Ben birazcık şurada yumruk kasıyorum. Yumruk gördüğünüz gibi çok yavaş geliyor. Bir tıkla işte 3 milyon. 3 milyon 3 milyon almak bayağı bir sıkıcı. Dur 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 adama ananı. Arkadaşlar burada eğer o 1000'lik yumurta hala da duruyorsa yapıştıracağım. Evet duruyor. Abi o evin mushrooms'u nasıl çıkardı? Neyse bir şuraya geçelim. Petlerim var. Neyse şuradan delete'e geçecek. Şunları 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 böyle yapıp silmek çok isterdim de olmuyor. Şunu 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 şunu. Oradan bunları böyle siliyorum. Şunu şunu da şunu da şunu da sil sil. Şunları da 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 şunu şu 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 şu. Şu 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 Şu. Devasa olduğu için gözükmüyormuş. Sen. Sen. Bu videoyu asla silmeyeceğim. Sen. Bir de sen Tetra. Tetra çok güçsüz. Sil gitsin abi. İnşallah yüzü falan silmemişimdir. Tamam, hiçbirini silmemişim. Şu ikisini arkadaşım direkt bana verdi. Crazy Spider'ı da bana direkt verdi. Lan. Heh. Tamam. Ben şu adamın karakterine bir bakayım. Mesaj bir Gulan top. Inventory'sini nasıl yaptıysa bir bakalım inventory'sine. Robux olmasın. Robux olmayasın. Bu beleş. Ki bu beleşmiş. Ana. Bu da mı beleş? Uf. Adam full beleş giymiş lan. Neyse ben bu adamın adını öğreneyim. Tamam. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan Temur. Tamam, Ahmet Aslan Temur. Adam hepsini birleşik olduğu için bayağı zor. Ahmet Hasan Temur. Gel bakayım, inşallah engelli değildir. Bulduk. Yapıştır trade'i. Petinin gücünü çok merak ediyorum. Şu Queen Tiger'ı koydum. Bir de bunu koydum. Adam direkt ama Reddit'te. Abi şunun gücü kaç ki? Ya şunun gücü kaç? Bir de şunun gücü kaç? Arkadaşlar bak bunun gücünü ben öğrendim. 2500. Adamın şu var. Şunun gücü 2500. Ben şu mushroom'u almaya çalışıyorum. Ya mushroom'u versem ne olacak ki? Ölecek sanki adam ha. Çalış kardeş, çalış çalış, daha çok işin var senin. Ve beach'e geldik.
Ben bayağı bir ileriye gitsem değil mi? Ha, haritanın sınırı bu kadar. Neyse arkadaşlar, güzel güzelce video çekmeye yine devam edeceğim. Dün veyahut da 2 gün önce bir saatlik video çekmiştim ama arkadaşım aradığı için genelde de video yalan oldu. Orada ses gitti. O yüzden ben şu anlık arkadaşım yemek yediği için güzelce bir video çekebiliriz. O zaman hemen bir oyun bakalım. Bakalım Kobra hariç başka ne olabilir? Hemen şu only up blocks çekmeye çalışacağım. Bu var. Şu double jump'ı bir bayağı bir yaptım. Şeyi çekemem arkadaşlar şu anlık. Anime Fight Race Clicker çekecektim de şey olduğu için, arkadaşım olduğu için petler. Yani şeytan bölgesine girdim ben arkadaşlar orada. Şimdi bayağı bir gittim, bir günde de şeye geldim, yasak bölgesine. Bu AQ varsa trade geldi. Ona girebiliriz. Biz olmazsa sizinle şuradan benim yani arkadaşımın yeni bulduğu bir oyun var. Buna yakında şey gelecek, beach, yani plaj gelecek. Şimdi hemen geçiyorum. Birazdan geçecek arkadaşlar. Şu anlık edit yapmıyorum videolarımı. Ben CapCut'ı sildim. Birazcık fazla alan topluyor. 350 saniye bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Başka bir server mu denesek? Hemen başka bir server deneyek. O kadar da mal değiliz yani. Yine aynı server atacak hali yok ya. 6-8 kişilik bir server yani, ne olacak ki? Yine aynı server alacak değil. Yine aynı server attı. Evet. Ve bir de kamera bugün. Aha. Abi bir olmasa sinirlendim. Telefonu yan tutuyorum ama.
Şuraya göre. O zaman arkadaşlar sizinle Only Up Blocks gerek. Bilgisayar, telefon, oyun koluyla her şeyle oynanabiliyor. Şu an bayağı bir yukarı çıkacağımızdan eminim. Bu oyunu ben sizden birkaç saat önce oynadım. O yüzden bunu hemen.